Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Brawl Stars videosuyla hepinize merhaba diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız derseniz, arkadaşlar kupama geliyoruz ve 18.995 kupayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte 19.000 kupa olacağız. Daha sonra da 20.000 kupa olacağız arkadaşlar. 20.000 kupa olmaya çalışacağız. Arkadaşlar ben son maçını attıktan sonra arkadaşlar Star hediyesinden bir anda arkadaşlar 8 bitin kostümü çıktı arkadaşlar. Bu kostümü çıktı arkadaşlar. Klasik 8 bit. Arkadaşlar 19.000 kupamızı bu kostümle olacağız arkadaşlar. Hemen girdik maçımıza. Arkadaşlar çok güçlü bir rakip yok. Hemen kutulara saldıralım. Cirif varmış burada. Şöyle Cirif'e vuralım. Bibi geliyor. Arkadaşlar öldürdü bizi. Arkadaşlar çift gireceğim. Yanlış bastım. Çift gireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar 19.000 kupa olmak güzel bir duygu arkadaşlar. Arkadaşlar ileride 20.000 kupa olacağız. Size söz veriyorum. Sürebilir biraz ama arkadaşlar en sonunda 20.000 kupa olacağız. Size söz olsun. Sözüm olsun size. Evet kestik şöyle, ben kutuyu alayım. Bakalım. Şurada bir Leon var. Gel buraya Leon. Yardım et. Kestim ben Leon arkadaşlar. 5 yüklü bir Brock var burada. Biraz vurdum arkadaşlar bro. Dalma bence onlara ya. Bro. Brock'a saldır. Brock'a. Kanka nereye atıyorsun be? Burada. Arkadaşlar şöyle ışınlanayım ben buraya. Dur arkadaşlar şöyle bir. Uy. Ah be. Neyse arkadaşlar. Kaç kupa geldi?
En stratejimiz gelmiş. Süper Ender. DP katlayıcı geldi. Güzel. Arkadaşlar bu arada 29. kademedeyim Brawl Pass'te. 17 gün kaldı arkadaşlar. Buradan efsanevi star hediyesini almak istiyorum. Belki içinden karakter falan çıkar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu maçı kazanırsak 19.000 kupa oluyoruz. Hemen girelim. Evet, yanımıza Surge geldi. Güzel. Karşıda kit varmış. Cowboy Billy kostümüyle. Şunu alalım. Arkadaşlar Nani. Nani sıkıntı. Neyse kestiler Nani. Ben bu yükü almam lazım arkadaşlar. Aldım, tamam. Uy, Kit'in ultisi var, sıkıntı. Bana atarsa sıkıntı olur arkadaşlar. Aa, gitti, tam ultisini kaçmak için kullandı arkadaşlar. Aa. Bir sıkıntı. Tamam. Bizim Surge yanımızda. Sıkıntı olmaz herhalde arkadaşlar. Max ve Crow yan yana gelmişler. Arkadaşlar şuraya atacağım. Tareti, tamam. Kalsın burada taret. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ölecek olursam ışınlanırım tarete. Arkadaşlar ışınlandım. Arkadaşlar ışınlanıyorum. Hadi Surge. Oğlum, arkadaşlar ya ben de taretin yanında doğar diye taretin yanına gittim de neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karşınızda 19.006 kupa oldum. Hemen kredileri alalım. Kite geldi krediler. Arkadaşlar 20.000 kupa olmayı çok istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada efsanevi star hediyesi gelecek arkadaşlar. Bakalım içinden neler çıkacak. Arkadaşlar bu arada Mega Kumbara açılımı da gelecek videosu. Mega Kumbara'yı açacağız beraber sizinle. Onun dışında arkadaşlar bir şey daha göstermek istiyorum. Arkadaşlar ben oynarken bir anda gizemli stratejisinden eş çıktı. Arkadaşlar bunu da bir deneyelim. Arkadaşlar bunu da dün çıkardım.
Yanımızda kit geldi, bayağı iyi. Şöyle hızlıca alalım buraları. Poco. Gel buraya. Kes git sen Poco'yu. Arkadaşlar öldürdüler bizim kiti. Arkadaşlar ya biraz şey oynadım. Kupası düşük olunca kazanırız şeyle oynadım. Tekrar girelim. Arkadaşlar hesabımı hızlı hızlı geliştiriyorum ben. Her gün oyuna giriyorum arkadaşlar. Ama siz bir like'ı atmıyorsunuz arkadaşlar. Yani videolara arkadaşlar like atmayı unutmayın. Son videolarımda çok az görüntüleme olmaya başladı arkadaşlar. Neyse şuradan hemen şunu da keseyim. Tamam arkadaşlar, aldık. Şuradan Horus bu varmış arkadaşlar. Saldırmayacağım. Keser bu bizi. Ben şu yükleri alayım da. Sıkıntı olmasın. Kal sen burada, kal kal. Onlar yanımıza gelecekler illa ki. Gel buraya. Aldım ben bunu. Saldırıyorum ben arkadaşlar. Ulti attı. Arkadaşlar uzaktan sürekli sıkıyor, sinir etti. Neyse aldık arkadaşlar. İşte güzel karakter arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 19.014 kupamızı yaptık. Arkadaşlar. Yani garip bir duygu. 19.000 kupa olmak. Neyse arkadaşlar, o zaman videomu bitirelim. Yine bir efsane bölümün sonuna geldik. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Buna arkadaşlar ayarlardan bir şey daha arkadaşlar, yerele sıralamaya girmek istiyorsanız arkadaşlar şunu yapın. Ayarlara girin. Konumu şuradan aşağı inin biraz arkadaşlar. İnmeniz gerek burada. Biraz daha inin. Burada arkadaşlar Nauru NR yazacak arkadaşlar. Buna basın. Konumunuzu bunu yapın arkadaşlar. Sonra liderlik tablolarına gelin arkadaşlar. Yerele basın.
En fazla kupası olan 66.158 gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra böyle arkadaşlar iyice aşağılara inin. Yani 200. sıraya bakın. Kaç kupa arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 38.024 kupa arkadaşlar. Eğer siz 38.024 kupadan fazlasanız bunu yapıp liderlik tablosuna girebilirsiniz. Hadi görüşürüz.